Evet arkadaşlar, şimdi gökkuşağı çıktı. Çok güzel görünüyor. Hemen size atmak istedim. Gerçekten bayağı bir yağmur yağdı. Güneş şey açarak sizinle paylaşmak istedim. Yorumlara yazın nasıl görünüyor. Siz de yazın. Bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Beğenin. İyi seyirler. Ben böyle bir parlak bir gökkuşağı görmemiştim. Yani hayatımda ilk defa bu kadar parlak bir gökkuşağı görüyorum.